Safranbolu. Evet.
Onu da e, bundan mı pekmez yapıyorduk?
Evet, mor yaprağından yalnızca.
Neyden?
Evet.
Pekmezini yapmışlar Sayın Valim. Orada karşısına bakmak.
Beşinci Safran Festivali'nin ikinci gününe, safran hasadı etkinliğimize hoş geldiniz, sefalar getirdiniz.
Bu organizasyonları yapmak çok kolay değil. Ama beşincisini düzenlenen, düzenlediğimiz bu etkinliğin mayasını tutmuş olduğunu memnuniyetle ifade etmek isterim. Emekler yapılır, çok büyük gayretler sarf edilir ama geriye dönüp bakıldığında eğer çok bir sonuç alamamışsanız o sizi üzer. Bu işi yapan insanlar için söylüyorum. Ama ben gerçekten memnun olduğumu, mutlu olduğumu ifade etmek istiyorum. Asıl olan elde edilen üründür, elde edilen değerdir. Eğer bir dönüm araziden, bir dönüm tarlanızdan nihai olarak kırk ila elli bin arası bir para elde edebiliyorsanız aslında çok verimli geçtiğini söyleyebiliriz. O ürün, o tarlanın iyi çalışıldığını söyleyebiliriz. Diğer taraftan bu sadece artık bir tarım ürünü değil, hocamız da ifade etti, bir turizm ürünü. Bundan sonra bunun üzerinde zaten yoğunlaşıldığı için bu aşamalara gelindi. Sadece bir tarım ürünü olarak kalsaydı sadece Safranbolu'muzun isminin alındığı bir yer olarak, bir ürün olarak kalabilirdi. Ama şükürler olsun ki bütün Türkiye'den, belki dünyadan insanların memnuniyetle, heyecanla, hevesle buralara kadar koşturup gelmesine değer bir ürünü şu anda Safranbolu'da hasadını yapıyoruz.
Hadi bismillahirrahmanirrahim.
Basalım.
Ya ben aslında çiftçi çocuğum ama neden şey yapamadım.
Sayın Valim yol çok güzel yapıyorsunuz.
Kıyamadım. Aynen öyle kıyamadım. Vallahi.
Sayın Valimiz ve Sayın Belediye Başkanımız, Sayın İl Tarım Müdürümüz şu anda safran hasadındalar.
Normalde bunu, burası turizm amaçlı yapılıyor. Bunu bu şekilde toplayıp evde bu açar. Açtıktan sonra bunu toplamak lazım. Güneş yediği zaman bakın, şunun kalınlığına bakın, şunun kalınlığına bakın.
Amacımız yeniden Safranbolu safranının üretimini o beş yüz kilolara çıkartmak. Biz de belediye olarak bu sene iki buçuk dönüm arazi üzerinde safran dikimi yaptık. Kasım ayında hasadını yapacağız. Orada amacımız daha da işte alanı artırıp bunu yapmak isteyen vatandaşlarımıza, çiftçilik yapmak isteyen, safran üretmek isteyen vatandaşlarıma ücretsiz hem soğan vermek hem de e, bilgi olarak da onlara destek sağlamak ziraat mühendislerimizle birlikte. Beni en çok ilgilendiren kısmı da şu an e, turizme katkısı. Safranbolu'nun ekonomisine, turizmine sağladığı katkı. Bu da her geçen yıl artıyor ve bize umut veriyor. E, bunun gibi işte safran, e, şunu özellikle belirtmek istiyorum. Safranbolu'daki tek festival Altın Safran Belgesel Film Festivali'nin tarihi bir sonraki sene Haziran'a alınıp Ekim'deki bu festivalin ki daha festival kıvamında olacak, daha büyük bir etkinlik olacak şekilde organize edilmesini sağlamak olacak.
Geçen sene kırk dekar alanda üretim yapıyorduk. Bu sene üretim alanlarımızı on sekiz dekar artırdık ve şu an elli sekiz dekar alana çıkarttık. yirmi dokuz tane üreticimiz safran üretimiyle iştigal ediyor. Bunlardan bir tanesi belediyemiz ve aynı zamanda orman işletmemiz. Kendileri bu sene ilk defa bir safran üretimine geçti. Hedef olarak üretimimizi yirmi beş kilonun üzerinde alacağımızı, yirmi yedi yirmi sekiz kilograma çıkacağımızı hedefliyoruz. Bunu bir gelecek sene sonra otuz kilogramın üzerinde rahatlıkla alabileceğimizi şimdiden söyleyebiliriz. Tabii ki ekolojik etmenlerin iyi gitmesi şartıyla.